Git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrak geçen günlerine gün ekle, beni kahkahalarının sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki ben nihayet sana kafes kadar dar, Uzaklaş ellerimden, uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğince izin, Öyle uzaklaş ki karda kalmasın izin. Kahramın nedenini söylesem ilkilirler. Çünkü herkes beni kays, seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık, mutluluk kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiği gibi gitmez. Sanma ki hüsranını görmeye ömrüm yetmez. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Yari Ferhat olanın ellerle hülfeti ne? şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz layık değilken tomurcu kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Hercai arılara meyhanedir çiçekler, kim bilir şerefinden kaç kadeh içecekler? Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin, git de çağdaş ressamlar, modern resimler çizsin. Ne vedaya gerek var, ne de mektuba hacet, git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Günlere de aşk olsun, gene sen kokacaksan. Falları da aşk olsun gene sen çıkacaksan. Kopsun nereden inceyse artık bu bağ bu düğüm her gece daha berbat daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçıyorum sırf sana üzülüyor sırf sana acıyorum git iş geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git, git.''